Bugünden de sağ çıkarsak iyidir. Ah, ah, ah. Geç kaldık ya, daha bir sürü paket var.
Kim o?
Kargonuzu getirdim efendim.
Tamam, açıyorum kapıyı. Hadi kardeşim, seni mi bekleyeceğiz?
Ben buraya bırakıyorum, alırsınız.
Birader ne yapıyorsun sen? Hasta mısın, virüslü müsün belli değil. Bize de bulaştıracaksın. Ben şikayet edeceğim seni.
Evet.
Hala.
Ee, baba çantanı odaya koyuyorum.
E,
Odaya koyma Ali'cim, banyoya bırak. Hepsi yıkanacak.
alt tarafı birkaç günlüğüne Ankara'daydım ya. Bu kadar büyütmeye gerek var mı?
Büyütmek demeyelim ona Rıza'cığım. Temkinli olmak diyelim.
Ha bu arada yemeği ayrı masalarda yemek zorundayız babacığım.
Ayrı masada mı? <laughs> Şaka mı bu?
Değil baba maalesef. Ben kaç gündür sehpada yemek yiyorum.
Ne yapalım yani Ali? Bütün gün sokakta, merkezde dip dibesin bir sürü insanla. Kendimizi düşünmeyelim mi? Çocuklar hasta mı olsun?
Vay anasını be.
Aa sahi, on... çocuklar nerede?
Ee,
Bir görseydim torunları.
erken yattı ikisi de. Sabah görürsün Rıza'cığım. Ama o da uzaktan.
Ya
Olur mu Rıza'cığım?
keşke hiç dönmeseydim Ankara'dan. Vallahi pişman ettiniz ha.
Hiç öyle bakma canım. Bu kendi iyiliğimiz için.
Bir şey demedik Aylacığım, bir şey demedik, tamam.
Ha bir de Ankara'dan gelir gelmez merkeze gitmene çok bozuldu annem baba.
Ha, tabii ya. Bu onun intikamı değil mi?
Alakası bile yok.
Sen asıl bombayı bilmiyorsun daha baba. Son zamanlarda bu salon benim yatak odam oldu aynı zamanda. Aa şu koltuk.
Nasıl yani?
Aynı odada yatacak halimiz yok herhalde Ali'cim. E bütün gün dışarıdasın, aynı şeyleri kırk kere anlattırma ya.
Bir dakika, bir dakika. Ya, peki ya ben nerede yatacağım?
Maalesef Rıza'cığım.
Ya olmaz öyle şey, olmaz. Bu yaştan sonra kanepede mi yatacağım ben?
Mecburen Rıza'cığım. Mecburen.
Ah, gel baba gel gel. Gel babacığım otur gel.
Hadi anneciğim gel.
Ben anlatacağım sana gel.
Kırk yıllık kocana bunu da mı yapacaktın Ayla ya? Senin orası daha mı rahat sanki ha?
Değişelim istersen. Ama iki koltuk da rahatsız babacığım. Sana söyleyeyim yani.
İyi iyi neyse.
Ah.
Bana bak.
Heh, efendim.
Horlamazsın değil mi gece?
Ya ne münasebeti yok baba horlama.
Bir horladığını duyarsam bahçeye atarım. Baştan söyleyeyim ha.
Tamam baba tamam atarsın.
Eh,
Hadi iyi geceler. Ah.
sana da. Nesi ise böyle gecenin. Ah be Ayla.
Senin aklın Barış'a mı takıldı? Geldiğimizden beri susuyorsun.
Öf. Mazlum.
Hop.
Bir gelsene.
Gelemem, kasayı yerleştiriyorum. Daha temizlik memizlik yapacağım.
Oğlum gelsene bir.
Bu Barış var ya kargocu çocuk. Sen onu ne kadar tanıyorsun?
Az çok tanıyorum. Ne oldu?
Ailesi falan nerede?
Ailesi burada değil diye biliyorum. Hamile bir karısı var.
Kimi kimsesi yok mu yani?
Vardır illaki. Ama anladığım kadarıyla karısıyla kaçarak gelmişler. Çok da bilmiyorum şimdi. Sizi yanlış yönlendirmek istemem.
İyi tamam, işine bak sen hadi.